Efendim merhabalar. Biz Caner Toptan Perde'nin tatil etkinliğinin birinci gününü yaşamaya başladık bile. Tarihler dört Mayıs iki bin yirmi üçü gösterirken Manavgat Turan Prince Otel'deyiz. Ve efendim akşam saatleri olmasına rağmen hala hava sıcacık. E, deniz keza havuzda sıcacık efendim, havuza denize giriyorlar. Yani şunu diyebiliriz ki tatilimiz mükemmel gidiyor. Teşekkür edelim Caner Toptan Perde'ye ve bir başka misafirimize mikrofon uzatalım. Ankara'dan kalkıp geldi misafirimiz. Efendim izninizle merhabalar.
Merhabalar.
Efendim sizi yeniden tanıyalım, sizi yeniden hatırlayalım.
Ee, Ankara, Akdere, Anıl Perde, Arif Ceylan ben. Ee, Caner Tekstil'in etkinliğine katılmak için geldik. Sağ olsunlar, çalışıyoruz. Ee, ürünlerine yeni bir e, sektöre giriş yaptılar. Destek olmak için buradayız. Başarılarının devamını diliyorum.
Evet. Ee, şimdi o ürün kısmını hızlı geçmeyelim. Siz gerçekten Ankara'da çok köklü bir firmasınız. Eski bir firmasınız ve işini gayet düzgün yapanlardasınız.
Evet.
Ee, ben hep şöyle derim, perakende de marka olur. Yani Ankara'nın değerli perakende markalarından birisiniz. Şimdi siz öyle bir değerlendirmeniz lazım ki bu ürünleri yeni nesil abilerinden bir şeyler öğrensinler.
Şimdi arkadaşlarımızın yaptığı ürünleri e, ilk önce e, sektörün görmesi lazım ki fikri olsun. E, arkadaşlar girdiklerinde, yani bizim e, geçmişten de arkadaşımız geldiklerinde kataloglarını getirdiler. İşte tül kataloglarını getirdiler. E, baktıklarımızda işte e, olabilecek olmayacak tüller vardı.
E, değerlendirdik. Ben girdiğinden beri arkadaşlara destek veriyoruz, çalışıyoruz. E, ve e, bazı perdecilerin bulamayacağı konsepte olan ürünlerin e, Caner Tekstil'de bulacağına inanıyorum. Ve bütün perdeci arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Ürünlerde herhangi bir şikayet yok, defo yok, e, gününde teslimat var. E, kartela ürünlerinde mesela panofonluklarda e, güzel ürünler var. E, taç, taçta panofonlukları var. E, havuz ürünlerinde e, en az benim on tane çeşit var sattığım. E, piyasada dediğim gibi şu anda regül olan malların üst kalitesi olarak bulabilecekleri ve müşteriden hiçbir şikayet alamayacakları bir üründür. E, teşekkür ediyorum. Bizi de çağırdılar. Etkinliklerine e, biz de katkı olmak için geldik. Eğleniyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne iyi yaptılar değil mi?
Aynen.
Ee, şimdi zaten siz onların daim müşterisisiniz. Ürünlerini severek satıyorsunuz. Üstüne Mayıs ayında tam da ihtiyaç duyduğumuz bu zamanda bir tatil gerçekleştirmeleri hakikaten çok iyi oldu.
Yani şu enflasyonda e, dediğim gibi yani arkadaşlar belli bir şeyin elini, eli, taşın altına elini koydular. E, bir maliyeti var ama karşılığını bir şekilde dediğim gibi yani e, kartelayı görmeden arkadaşlara yorum yapmasınlar. E, fazlasıyla çıkartabilecek bir kartela. Güzel bir çalışma yapmışlar.
Yani tamamıyla e, tavsiye ediyorsun.
Aynen, aynen.
Evet. Peki e, çalışma şekillerinden memnun musunuz? Yani e, bazı firmalar vardır hani insanı biraz sıkar. Bazıları da vardır. Evet, e, çok güzel ürünlerinin olmasına rağmen rahat olurlar, güler yüzlü hizmet verirler. Yani fi- sizin dükkanınıza girdikleri zaman sizi bir rahatlatırlar.
Ya
Ya da siz o firmaya gittiğinizde evinizde gibi hissedersiniz.
şimdi şöyle, bizim bir arkadaşlığımız var ayrı. Şimdi ilk önce bir sektör, e, bunu bir çocuk olarak düşünün. Şu anda bebek e, emekliyor. Emekledikten sonra yürüyecek, yürüdükten sonra koşacak. Emeklerken çocuğuna destek veriyorsun. İşte e, yürürken bakıyorsun, ediyorsun. Ama ya dediğim gibi yani en önemli şey ürün. Ürün eğer ki senin hoşuna gittikten sonra zaten satmama gibi şansın yok.
Evet.
Dediğim gibi kartela çok güzel. E, herkese de tavsiye ediyorum. Ben satıyorum. E, satacak arkadaşlara da tavsiye ediyorum yani.
Bu otele hiç gelmiş miydiniz daha önce?
Vallahi e, benim bu onuncu gelişim fazladır hatta. Kendim de geldim. E, diğer bir arkadaşlarla da geldik.
Otelden memnunuz o zaman.
Tabii ki.
Otel güzel.
Aynen.
Şimdi bunu niye soruyorum efendim? Şimdi hani bir etkinlik yapmak var, bir de etkinlik yapmak var. Hani yapıyorsan alasıyla.
Ya oteli o şimdi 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 bu otelin seviyesi üst seviye.
Evet.
Yani şu anda e, buradaki normal konsepte baktığın zaman şu andaki tatilin e, iki kişilik fiyatı en kötü yirmi bin lira.
Evet. Bu daha bu sezonda.
Yani internet yani internete baktığın zaman görebilirsin yani.
Bahar sezonu.
yirmi bin lira. Sen bunu dört kişi olarak değerlendirdiğin zaman kırk bin lira.
Evet.
Yani o
Ciddi ciddi taşın altına sokmuşlar.
ya işte demin söyledim zaten. Arkadaşlar elin taşın altına koydular. Ha bunlar da hizmet vermek için e, belli bir şeyleri yapacaklar yani.
Evet.
Sen vereceksin, o verecek, o verecek, sen vereceksin. Karşılıklı. Eğer sen vermesen o veremez zaten.
Evet.
İlk önce sen vereceksin, o verecek.
Efendim çok güzel düşünmüşler. Yüreğine sağlık iki sevgili ortağın Sayın Selim Topçu'nun ve Sayın Hüseyin Er'in.
Teşekkür ediyoruz. Eren.
Evet.
Aynen. İkisine de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun. Ya çok özel bir mesaj yollayın buradan. Buyurun, size bırakıyorum mikrofonu. Kamera yaklaştı. Selim Bey'e ve Hüseyin Bey'e neler söyleyeceksiniz?
Ee, arkadaşım Selim ve Hüseyin Er'e e, çıktıkları yolda çok e, engebeli olacak ama e, başarılar diliyorum. E, hizmetinin devamını diliyorum.
Evet, çok teşekkürler. Sağ olun. Efendim ben de son olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi perakende geçmişine baktığımız zaman otuz beş yıllık bir tecrübeyi geride bırakıp üç yıl önce toptana soyundular Sayın Topçu ve Sayın Er. Dolayısıyla bu işin mutfağından da geldikleri için ben aşamayacakları hiçbir güçlüğün olduğunu düşünmüyorum. üç yılda, üçüncü yılın sonunda bir tatil etkinliği yapma kararı aldırıyorsa bazı şeyler, bu onların doğru yolda ve istikrarlı gidişlerine, e, bağlıyorum bu durumu. Ben inanıyorum ki kendilerini daha güzel, e, yerlerde göreceğiz. Bunun için tabii ki zamana ihtiyacımız var. Ama biz bu zaman diliminde de Caner Toptan Perde'nin yanında olacağız.
Önemli olan amaç değil, hedef.
Evet.
Yani insanlar basamak basamak çıkacak. Gene söylüyorum, önemli olan amaç değil, hedef. İnsanlar bir şekilde hedefine. Bunu en iyi yaşayan benim, sen de biliyorsun.
Evet.
Yıllardır az çok belli bir muhabbetimiz var. Hedefi olan insanlar bir şekilde amacına ulaşır.
Evet.
Kısa ve net.
Ve, e, efendim zirveye çıkarlar çıkmasına da önemli olan zirvede kalmaktır diyelim. Biz tatilimize devam edelim.